Oyun hamurları ve bir sürü şekiller çıkaracak malzemeler aldık. Hadi başlayalım. Arkadaşlar yeşil, kırmızı, mavi, sarı. Hadi bakalım Melis, bunları açmaya başlayalım. Evet, hepsini çıkardık.
Ben önce sıradan başlayayım.
Tamam, önce sarıdan başlıyoruz. Hadi bakalım hamuru açmaya başlayalım ilk önce Melis. Aferin sana Melis, harika gidiyorsun. Bravo sana. Şimdi neyle kesiyoruz? Al bakalım kesici. Tamam, onu da kesmeye başlayalım bakalım.
Yuvarlak.
Evet, yuvarlak keselim. Ne yapacaktık bakalım? Güneş yapalım hadi Melis. Şimdi kesiyoruz. İşte böyle bastırıyoruz.
Ben yapacağım.
Bunu da kurabiyeler de yapabiliriz Melis. Hadi bastıralım. Wow, çok güzel şekiller çıkıyor bunlar. Ortasından kestik. Hadi bakalım güneşin güzel gidiyorsun. Aferin kızıma. Daha hızlı bastır. Aferin kızıma. Evet, çok güzel oldu. Tavşan kulağına benziyor ama güneş yaptık galiba. Güneşin. Evet, güneşin ışınlarını yapıyoruz. Harika oldu.
Güneş yaptım.
Bravo sana Melis, bravo. Güneş bitti, harika oldu. Melis şimdi hangi renk yapıyoruz? Ne renk o? Kırmızı. Oley. Hadi bakalım kırmızıyı hamurunu açalım bakalım.
Bak bunu yaptık. Bunu yapacağız şimdi.
Tamam, şimdi kırmızı rengi yapıyoruz. Hadi bakalım. Aferin sana anneciğim, çok güzel gidiyorsun. Çok güzel açıyorsun hamuru. Bravo sana Melis. Kırmızıyı açtık. Şimdi ne yapalım? Hadi onu bastıralım, böyle bir sürü şekiller çıkartalım. Hadi bastır. Bravo sana Melis. Çok güzel şekiller çıkıyor. Ama bunu daha hızlı bastırmamız gerekiyor. Bak göstereyim sana. İşte böyle. Hop. Bak ne güzel şekil çıkıyor. Bir tane daha çıkartalım. Hop. Hadi bakalım. Sen de aynısından yap bakalım Melis. Hop. Bravo sana Melis. Çok güzel gidiyorsun Melis. Bravo sana. Hadi bunu da şekil yapalım. Şimdi ne yazalım?
Melis.
Aa, Melis'in adını yazdık. Ne yazdık Melis buraya?
Melis Geçin A.
Melis Çetina. Ama Melis yazdık. Burada Melis yazıyor arkadaşlar. Hamurun şeklinden Melis ismini yazdık. Ne renk yapıyoruz şimdi Melis?
Yeşil.
Yeşil renkten ne yapacağız Melis?
Makarna.
Yeşil makarna. Tamam, yeşil makarna yapalım hadi. Bravo sana Melis. Çok güzel gidiyorsun. Benim kızım çok güzel hamur açıyor. Harikasın Melis. Aferin sana Melis. Yeşil hamuru da açtın. Hadi bakalım şimdi şeklini çıkartalım. Bastır biraz daha Melis. Evet, bastır biraz daha. Al bakalım o parçayı. Al bakalım. Neyin içine koyacağız şimdi onu?
Makarna yapılan şeyini.
E koy o zaman bakalım hadi Melis. Makarna çıkıyor mu? Biraz daha doldurman lazım içini Melis. Biraz daha doldurman gerek. Doldur doldur içini. Ağzına kadar doldu mu?
Dolmadı.
Tamam, biraz daha bastırman gerekiyor. Aferin sana Melis. Harika gidiyorsun Melis. Şimdi şeklini çıkartalım mı makarnanın?
Doldu. Olur.
Hadi bakalım nasıl çıkacak bakalım. Biraz bastırman gerekiyor Melis. Harika gidiyorsun. Evet. Makarnalar geliyor arkadaşlar, geliyor. Makarnanın şekli çıkıyor. Evet, biraz daha hızlı. Bravo sana Melis.
Makarnalara çıktı.
Çıkardın mı makarnaları? Aa, burada makarnalar var. Çok güzel. Ne renk makarna yaptık Melis? Yeşil makarna yaptık.
Bir.
Harika gidiyorsun. Bak şimdi Melis, bununla da böyle makarna çıkarabiliyorsun. Bak böyle bastırıyorsun. Evet. Bak böyle de makarnalar oluyor Melis. Ona gerek kalmıyor bak. Bir sürü makarna oldu. Yeşil yeşil makarnalarımız oldu. Bak makarnaya bak Melis. Yeşil makarna. Ne renk yapıyoruz şimdi Melis?
Mavi.
Mavi renkten şekiller yapıyoruz arkadaşlar. Hadi Melis, hızlı bir şekilde aç onu.
Aa, şimdi ne şekli çıkarıyoruz Melis? Şimdi ne yapıyoruz Melis? Kurabiye yapıyoruz. Mavi kurabiye. Harika olacak. Hadi şimdi bununla kessene Melis. Hangiyle kesiyoruz şimdi? Kes bakalım onunla. Rulolar yapalım onunla. Rulo rulo. Rulodan kruvasan yapalım. Evet, çok güzel. Biraz daha bastırman gerekiyor Melis. Harika gidiyorsun Melis. Bravo sana. Kurabiye yapıyoruz. Kruvasan yapıyoruz Melis'le beraber arkadaşlar. Hem de çok büyük bir kruvasan oldu. Bakayım Melis. Kruvasan yaptık. Bravo sana Melis, harikasın. Arkadaşlar hamurdan bir sürü şekiller çıkardık. Çok güzel oldu.
Bir tane daha.
Bir tane daha yapalım. Aferin sana Melis, harika gidiyorsun. Çok güzel rulo yaptık arkadaşlar. Rulodan pasta da olabilir. Bu kurabiye de olur. Kruvasan olsun ama bu. Kruvasan daha güzel duruyor. Oyun hamurlarından şekiller yaptık arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncak Keyfi kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, Oyuncak Keyfi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annem Melis'e benim mutfak lavabomu aldı. Ve şimdi Melis'le birlikte açacağız arkadaşlar.
Evet, nasıl bir şeymiş ben de merak ediyorum arkadaşlar. Böyle kutusunda musluğu olan bir lavabo.
Ben açacağım.
Açacağız şimdi. Hadi bakalım.
Ben açmak istiyorum.
Tamam, beraber açın. Hadi bakalım, beraber açıyoruz.
Açtım.
Süpersiniz. Wow, ne renk çıktı?
Şimdi arkadaşlar,
Mavi bir lavabo çıktı.
evet.
İçinde neler var Mehmet? Bir bakar mısın?
Bunun içinde hem üzüm var.
İçinde neler var bakalım. Bir tane spatula var. İçinde tabaklar var. Bardak var. Bu nedir? Sabun bu, sıvı sabun, deterjan. Meyvelerimiz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada kutuda belirtilen her şey var.
Bunu ben açmak istiyorum.
Burada yıkama için şey var. Evet, bir adet kaşık ve bıçağımız var. Hadi bakalım musluğun ucunu açmaya başlayalım Mehmet. Çok güzel bir şeye benziyor değil mi Melis?
Evet arkadaşlar, bu biraz çok zor.
Acaba şarjlı bir şey mi o? Hiçbir bilgim yok açıkçası.
Aa, pili takılıyor. Bakın burada ne var.
Bakayım. Ha evet, şarj olacak bir şey var, doğru diyorsun. Hemen bakalım. Musluğu Mehmet açtı.
Evet arkadaşlar, musluğumuz da gör.
Bakayım Mehmet. Musluğa bakalım mı?
Bakın arkadaşlar böyle.
Aa, bunu oraya takacağız. Tak bakalım Mehmet nasıl oluyormuş görelim. Evet. Bunun içine haznesine su koyacağız sanırım. Bir bakalım nasıl bir şeymiş bir görelim. Açma kapama yeri mi o? Evet, çok güzel.
Burada da
Bir deneyelim şimdi. Ne dersiniz? Önce bir bakalım. Suyu koyalım oraya. Arkadaşlar bunun içi iki tane pil alıyor. Kalem pil. Mehmet sen kalem pilleri tak bakalım. Al bakalım Mehmet. Evet. Kapağını da al bakalım Mehmet. Kapağını da takıyoruz. Taktık. Şimdi onu yerine koyalım. Evet, yerine taktık şimdi arkadaşlar. Mehmet şu sudan biraz alır mısın? Suyu dökelim şimdi içine. Evet arkadaşlar, şimdi içine su döküyoruz haznesine. Evet. Biraz daha mı su gerekiyor acaba? Ah, çok güzel. Ama biraz daha su gerekiyor. Biraz daha su koyalım şimdi.
Evet arkadaşlar, biraz daha su ekledik içine. Mehmet şimdi aç bakalım çalışıyor mu? Açıyoruz ve evet.
Ben de yap.
Çok çok güzel. Melis başardık. Çalışıyor, çok güzel. Melis sen tamam önüne al bakalım. Tamam şimdi meyveleri yıkayalım. Tabağı yıkayalım. Önce bir meyveyi yıkayalım, dur. Melis önce meyveleri yıkasana. Muz var bir tane. Muzu al.
İlk ben.
Muzu al Melis'ciğim. Evet. Çeşmeyi aç bakalım Melis. Çok güzel ya. Aa, bayıldım ona.
Ben de bu bardaktan ilk.
Tamam.
Ben de bunları.
Melis burada bak bir tane de sepeti var. Sepetin içine koyar mısın? Tamam. Şimdi üzümü al. Üzüm var orada. Üzümü de yıkayalım.
Bir dakika.
Tamam Melis, onu da yıkadı. Başka ne var orada meyvelerden?
Sabunumuzu yıkadım, kirlenmiş.
Sabun ama o deterjan. Deterjan böyle sıkalım mı? Böyle şeye sıkalım mı? Bak buna tabakların üzerindeki kirlerden. Ya evet, çok güzel bir şey. Neymiş o Melis?
Çilek.
Wow, çilek, kırmızı çileğimiz. Çok güzel.
Bu ne?
O salatalık olması lazım. Evet, salatalığımızı.
Domates. Domates.
Domates, o domates değil ki, o çilekti. Tamam.
Bunları yıkayayım.
Yıkandı. Bununla başka bir sürü şeyler yıkayabiliriz. Çünkü o bizim mini mutfağımız, lavabomuz.
Ben şimdi sıra benim ama.
Tamam, çok güzel. Biz burada arkadaşlar yıkamaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.